Proje kapsamında tekstil sektörü için nitelikli insan kaynağı oluşturmak, mesleki eğitimin kalitesini arttırmak ve kadın istihdamını desteklemek ve okul sanayi işbirliğimizi güçlendirmek hedeflenmiştir. Okulumuzda sektöre eleman yetiştirme merkezi oluşturulmuştur. İlimizde tekstil sektörüne 100 kadın istihdam edilerek kadınların iş gücüne katılımı konusunda istihdam sağlanmıştır. Yatılı bölge pansiyon okullarımızın nevresim takımları üretiliyor okulumuzda. Aynı zamanda bu konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Öğrencilerimiz mezun oldukları zaman tekstil sektöründe işe yerleşecekler. Aynı zamanda kendi iş yerlerini de açabileceklerdir. Projemiz tamamlandı ancak bundan sonra da kurduğumuz bir eğitim merkezinde kadın kursiyerlere kurslar açmayı planlıyoruz. Tabii bu kurslar iş garantili kurslar olacaktır. Bu kurslar kapsamında tekstil sektörümüzün insan kaynağını destekleyeceğiz. İlimizin tekstil sektöründeki eleman ihtiyacını, nitelikli insan kaynağını Yetiştirmeyi planlıyoruz. Bundan sonra da inşallah bu şekilde çalışmalarımız devam edecek. 100 kadın tekstil sektöründe istihdam edildi. Bu tabii devam edecek. Kurduğumuz bu eğitim merkeziyle birlikte çalışmalarımızı devam etmeyi planlıyoruz. Atölye tabii donatım bize bayağı bir güç kazandırdı. Şu an tekstil sektörüne herhangi bir tekstil sektöründe eleman yetiştirmek için herhangi bir sıkıntımız yok. Altyapısı güçlü olan bir okuluz. Bu konuda da kendimizi güçlü hissediyoruz. Proje konusunda çok fazla deneyimi olan bir okuluz. Çok iyi bir mesleki deneyimi olan bir personele sahibim. O yüzden bu şekilde tekstil sektörünün nitelikli insan kaynağını bundan sonra okul olarak desteklemeyi düşünüyoruz.